Merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iPhone on ikinin temel özellikleriyle birlikteyiz. Videoya başlamadan önce sizlere bir duyurum olacak. Kanalımızda da Samsung Galaxy S on markalı bir telefon çekilişi yapılacak. Bu çekilişi on iki bin abone açıklayacağız. Çok ama çok az kaldı cidden. Bu çekilişe de i butonundan veya yorumlarda sabitlenmiş bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim iPhone on ikinin temel özelliklerine. Öncelikle şöyle bir dıştan baktığımızda cidden iPhone on bire çok ama çok benziyor. Fakat kameraların büyüdüğünü çok yakından baktığınızda görebilirsiniz. Bu telefonda aynı şekilde ekran boyutu olarak altı nokta bir inç ekran boyutuna, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya ve dört gigabayt RAM'e sahip bir telefondur. dört nokta beş desteği var, hızlı şarj var, altı çekirdek bir telefon, parmak izi okuyucu yok fakat göz tarayıcı bu telefonda mevcut arkadaşlar. Arkadaki kameralara baktığımızda iki kameramızda on iki megapiksel bir çözünürlüğe sahip. Cidden, e, iyi bir derece olabilir bu iPhone için ve optik görüntü sabitleyici de telefonda mevcut. E, telefonumuzun kamera çözünürlüğü altmış F P S video çekebiliyor. Diyafram açıklığı da f bir nokta altı. Bu vi-, telefonla iki bin yüz altmış piksele kadar, yani Ultra H D dört K'ya kadar video çekebiliyorsunuz. İkinci kameramız dediğimiz gibi on iki megapiksele f iki nokta dört ekstra geniş açı, ekstra geniş açı özelliği de bu telefonda mevcut. Yani yüz yirmi derecelik bir ekstra açımız var. Ön kamera video çözünürlüğü de yine aynı şekilde iki bin yüz altmış piksel ve altmış F P S'te kamera değeri var bu telefonda. Gördüğümüz gibi ön kameramızda bu şekilde ufak bir mercek var. Ama cidden şık ve çok alan kaplamayan bir aralık olarak görünüyor. Ee, şöyle renk seçeneklerimize baktığımızda, e, her zaman klasik olan siyah ve beyaz olduğunu hat, e, ve kırmızı, yeşil tarzı ve sarı, mavi bu tarzda karışık renkleri de görebiliyoruz. Aynı şekilde suya dayanık, dayanıklık var, toza dayanıklık var. Yani I P altı X toza dayanıklılık seviyesi bu telefonda mevcut. Suya dayanıklı I P X sekiz şekilde de suya dayanıklılığı var bu telefonun. Yüz tanıma özelliği de var. Görüntü önleyici var. Mikrofon, iCloud Drive, Siri de her zaman gibi olmazsa olmaz iPhone'un özellikleri arasında yer alıyor. Peki şu an bu telefonun fiyat aralığı ne olacak diyorsanız büyük bir ihtimalle bu telefon, on üç bin ile on beş bin lira arası bir fiyat aralığa sahip olun. Neden diyorsanız iPhone on bir Pro Max beş yüz on iki gigabayt şu an on beş bin T L gibi bir fiyat aralığı var. Bu telefonda en az size şöyle bir fiyat sunalım. on iki bin ile on üç bin arası olacağını düşünüyoruz. Çünkü zaten düz iPhone on bir şu an yedi bin üç yüz T L civarında. Bu telefonu da yani on bin lira ve üstü olarak görüyoruz. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde daha net bilgiler için beklemede kalmak zorundayız diyoruz ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Videomuzu eğer beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone değilseniz kanalımıza abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.